Herkese merhaba değerli dostlar. Parsn Makine ile ilgili etraflıca bir değerlendirmemiz olacak. Şirketin son 4 yıllık 6 aylık bilançolarına bakacağız. Hem şirketin bu dönemde Fatma ablası alışlar yapıyor, hem bundan birazcık bahsedeceğiz. Hem de şirketin önemli trend stop noktalarını bir elden geçireceğiz önümüzü görebilmek için. Şimdi şirketin şöyle karına baktığımız zaman 99 milyon seviyesinde bir kar geldi 6 aylık bilançoda ve şirketin bu elde etmiş olduğu ciro, şu anki ciro, geçen yılın tamamında elde ettiği ciroyu bu sene 6 aylık dönemde elde etmiş durumda ve önümüzdeki dönemde şirket muhtemelen karını arttırarak devam edecek. Şirket %1600 oranında artış gösteren bir karla geldi bu sene. Şimdi baktığımız zaman bu karın içi dolu mu, ne kadar dolu ona bakacağız. Şirketin bazı kalemleri var. Bunları size tanıtmam gerekiyor. Birazcık daha aklınızın köşesinde yer etsin ki karların gerçek bir yükseliş mi, gerçek bir ticari faaliyetten elde edilip edilmediğini daha iyi anlayabilmeniz için söylüyorum. Şirketin şimdi burada 4 yıllık, son 4 yılın 6 aylık bilançolarını görüyorsunuz. 2018'den 2021 yılına kadar. Şurada hemen gelir tablosuna gelelim. Siz de burada benim en çok dikkat ettiğim şey şirketin cirosunun arttığı, öz kaynaklarının geliştiği, borçlarını ödeyebildiği. Bunu çok net bir şekilde bu iki kaleme bakarak anlayabilirsiniz. Şirketin satış gelirlerine bakar mısınız? 226 milyon seviyesinde başlamış. Son 3 yıldır stabil bir şekilde giderken bu sene bir patlama noktasına ulaşmış görünüyor. Yani bu sene şirkette güzel bir şeyler oluyor anlaşılan. Bu tamamen bizim sektörümüzde şu an Türkiye'nin hem ihracat oranının artması hem de birçok şirketin bu dönemde arz talep ilişkisindeki dünya çapındaki bozulmadan kaynaklı ağlayarak ciddi miktarda para kazanmaları açıkçası. Hani şu enerji şirketlerinin ya arkadaşlar maliyetler çok arttı deyip de sanki zarar ediyorlarmış görüntüsü yaratıp şirketlerin fiyatları yukarı çıkartıp sonra da deli gibi kar yapmaları. Aynı şey. Hani şirketler bu dönemde normalin dışında kar edecekler. Fiyatlar tekrar aşağı geldiğinde eski seviyelerine tekrar gelecekler demek istiyorum. Bu açıklamamla anlatmak istediğim. Şimdi çok kafanızı bulandırmadan şöyle hemen şirketin toplam kaynaklarına bakalım. Gördüğünüz gibi 1.4 milyar seviyesinden şu an neredeyse 2.9 yani 3 milyar seviyesine kadar yükselmiş. Şirket önemli bir kazanım elde ettiği ortada ve şirketin şu anda geçmiş yıllar karı 170 milyon seviyesinde ve buna 100 milyon daha ekleyecek bir sonraki çeyrek bilançosunda. Yani şirket oldukça yüksek bir bilançoyla devam ediyor diyebiliriz. Ve şirketin ödenmiş sermayesi gördüğünüz gibi 77 milyon seviyesinde ve bu şirketin 3 milyarlık bir şirkete göre düşük bir meblağ bu. Yani bu ne demek? Şirketin kasasındaki parayla beraber önümüzdeki dönemde yeterince sermayesini arttıracak oldukça yüksek bir potansiyel taşıdığını ortaya çıkartıyor. Bu da şirkette ekstra fiyatlamaya sebep olabilecek bir şey diye üstünü çiziyoruz.
Öz kaynaklar bölgesi gördüğünüz gibi son 4 yıl içinde 567 milyondan 1.251 seviyesine, yani milyara yükselmiş durumda. Şirket bu ne demek? Hem işini büyütüyor, hem borçlarını ödüyor, hem de şirketin kasasını dolduruyor demek bu. Bu önemli veriler. Bunların sadece birkaçına, sadece bunlara dikkat etseniz bile yeterli. Şirketin tabii 99 milyon gibi yüksek bir karı geldi. Bir önceki seneye bakarsanız 6 milyon, 21 milyon, daha öncekinde de 33 milyon zarar varmış. Şirketin bu kadar 16 kata varan bir yükselişle karını arttırmasının ana selamlarından bir tanesi de şurada hemen gelir tablosunda görebileceğiniz, şurada aşağı inelim. Şirketin öz kaynak değerleme yöntemiyle, yani küçük bir muhasebe değişikliğiyle 52 milyonluk bir artı yazmasından kaynaklanıyor. Şimdi şirketlerin yeniden değerleme modelleri var ya, bu yeniden değerleme şirketlerin ederinin geçen seneki bilançosunun gelen bir şirketin mesela bu sene şirket mesela bilançosunu büyütmüş, öz kaynaklarını büyütmüş. Bununla ilgili yeniden bir değerleme yaptığınız zaman bunu burada gösteriyorsunuz. İşte bu kalemde buradan gelmekte. Şirket aslında bu kadar yüksek gelir elde etmiş değil açıkçası. Yani şirket sonuçta bir şekilde bu para değeri olarak şirkette, hani nakit olarak dağıtılabilir bir nakit değil yani bu 99 milyon demek istiyorum. Şirket önümüzdeki dönemde bu karını artırarak devam etmesi beklenmekte ve en önemli konu teknik analiz. Şirketin şu an yatırımcıların dikkatini çekeceği bir noktada 29 bölgesinde. 26 bölgesi defalarca test edildi ve buranın çok kuvvetli bir destek olduğunu anlattı bize. İzahını güzel yaptı. Şimdi şirket buradan yeniden toparlamış ve 29 bölgesine kadar gelmiş. Fatma ablamız 174 bin dolayında elinde şu an lot almıştı son hafta. Elinde toplam ne kadar var tam hatırlamıyorum ama şirkette yaklaşık %1'in altında bir payı bulunmakta. Yeni alıma başladı bu ablacımız. Ve şirkette 29 bölgesi trend değişim noktası. Gördüğünüz gibi kanalın içine girdiğimiz nokta burası. Şirket hissesinin hızlanarak hareket edebildiği bir bölge gördüğünüz gibi. Bu yüzden bu kanalın içi oldukça heyecanlı olacak bir bölge ve 29 bölgesinden şirket hissesini eğer burayı geçerse, 29'un bölgesine içine geçerse, burayı geçmezse tekrar 27-70 bölgesine kadar çekilebilir. Burası kısa vade stop bölgemiz. Yani burada şirkette önemli bir değişim olmadan hisse kar satışıyla buraya gelirse burada stop yapmak pek mantıklı değildir. Ama şirkette herhangi bir problem yok. Ortak satışı falan bahsettiğim herhangi bir olumsuz haber yok. Dış piyasada herhangi bir bozulma yok. Bu şirket hissesi muhtemelen buradan yukarı doğru dönebilir. Bu yüzden ana stop noktası 26 olmalı bu şirket hissesinde. Yani borsadan çekilme ana stop noktası burası. Yani 27-70 bölgesine geldiği zaman şirket hissesi hisse azaltımı yapmak teknik olarak mantıklıdır. Ama burada tamamen stop olmak kısa vadede şirketin tekrar toparlanıp sizin de burada Ayı tuzağına düşmenize sebep olabilir. Şimdi şirketimiz 29 bölgesini geçtiği zaman neler olabilir? İlk etapta 32 bölgesine kadar %10'luk bir payımız bulunmakta. Bu bölgeye kadar şirket hissesinin hızlı hareket etme ihtimali oldukça yüksek ama ana trend gördüğünüz gibi kanalın boyu çok uzun, 38-39'lara kadar çıkıyor. Bu hemen olması pek mümkün değil ama kısa vadede şirketin alımlar devam ettiği sürece ve 29 geçildiği sürece 32 bölgesini ben hissede beklerim. Bu bölge aşılmazsa burada bir miktar kar satışı yapılabilir ve şirket hissesi 29'un altına demeyelim de şu yeşilin altına düşmediği sürece önümüzdeki günlerde 30, bu yeşil çizginin altına inmediği sürece şirkette trendin 32'yi tekrar test edip yukarı yönde ivmelenerek ilk etapta 34 bölgesine kadar devam etmesi, yani 33.90, 34 diyelim artık ona, 34 bölgesine kadar devam etmesi beklenir. O bölgeyi de aşarsa eğer artık üst banda kadar çıkacaktır. Üst bandı aşarsa da artık yeniden bir kanal çizmemiz gerekecek şuradan şöylesine. Şimdi ilk etapta bahsettiğimiz bölgeleri unutmuyoruz. Önemli stop ve azaltma bölgelerini değerlendiriyoruz. Şurayı stop yazdık ama kafanız karışmasın. Stop noktası burası olsun. 27.70 kısa vadede bizim alt destek bölgemiz. Yani şirket 29'u şu an geçememiş bölünüyor. Buradan bir kar satışı gelirse 27.70 bölgesine kadar sarkması kabul edilebilir. Ama piyasada bozulma yoksa bu şirket buradan döner. Piyasada bozulma varsa muhtemelen 26'ya geri gidebilir. Bu yüzden bu kademeler oldukça değerli, önemli. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.